Togg T on F'in fiyatı açıklandı. Bence biraz hayal kırıklığı çünkü T on X ile arasında neredeyse hiç fiyat farkı yok gibi. üç yüz yirmi beş kilometre menzilli V bir standart menzil versiyonun fiyatı bir milyon sekiz yüz altmış bin lira. Bu mesafe bana yetmez derseniz altı yüz yirmi üç kilometrelik menzil sunan V bir uzun menzil versiyon için üç yüz on bin lira daha fazla para ödemek zorundasınız. Menzil aynı kalırken üst donanım paketini standart hale getiren V iki uzun menzil paket ise iki milyon üç yüz kırk beş bin T L fiyat etiketine sahip. Yani ucuza Togg bekleyenler için epey üzgünüm. Isı pompası olmayan, L F P bataryası bulunmayan bir araç için ödeme kolaylığı dışında bu fiyatla bir avantaj görmediğimi söylemem gerek. Eğer almayı düşünüyorsanız standart menzil yerine bence V bir uzun menzili tercih etmeniz daha mantıklı olur. Çünkü en güçlü rakibi Tesla Model Y'nin yeni versiyonundan daha uzun menzil sunuyor. Ancak Tesla Model Y'de de ısı pompası ve L F P batarya standart. Bu da Tesla Model Y'yi eğer kışları çok sık araba kullanıyor ve uzun mesafeler yapıyorsanız daha mantıklı bir seçenek haline getiriyor. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bence biraz hayal kırıklığı ama daha ucuz versiyonu da sanki bu piyasada zor gibi.